Zümra.
Efendim.
Kimle oynuyorsun kızım?
Efendim.
Eslem ses ver.
Oynuyorum.
Bak Eslem arkadaşıyla oynuyor Zümra. Ne oynuyorsunuz?
Evcilik.
Ya evcilik. Ne yapacaksınız evcilik oynarken?
Taş topluyoruz biz burada. Ben de burayı kazıyorum.
Aa, taş topluyorsunuz. Sen kazıyorsun.
Burada da kapak var.
Evet.
Burayı biriktirelim.
Ne?
Bunları biriktirelim dedim.
Kumları biriktiriyorsunuz Zümra.
Çünkü
Zümra sen de burada yapsan. Heh. Şöyle göreyim seni de.
diş.
Oo Zümra, Eslem arkadaşını çok mu seviyorsun anneciğim?
Evet.
O kadar çok seviyorsun. Bir de bana bak.
Bak anne.
Aa, o neymiş ya?
Taşla.
Evet, taşlar.
Ben nereye gidiyorum?
Eviniz neresi? Bana da gösterin.
Burası. Ben burada da oturuyordum.
Oo. Burada ne yapacaksınız Zümra?
Yemek yapacağız.
Başka?
Tenceremiz burada dursun.
E, bunlar ne oluyor? Gel bir göster. Buradakiler ne oluyor?
Bu mu?
Evet.
Onlar yaprak. Oradan düşmüş. Biz onlarla sarma yapacağız.
Aha. Ha, sarma yapacaksınız. Ne sarması yapacaksınız?
<laughs> Sarma değil ya.
Etli.
Yemek yemek yapacağız onlarla. Buraya da sadece şey yapacağız.
Aa, yemek yapacaksınız. Ben mi yanlış anladım o zaman? Sarma sarmayacağınız.
Yani buraya sarma sarma şeyler olur. Onlarla biz marshmallow yapacağız.
Ha, marshmallow yapacaksınız. Daha güzel bir şey yapacağınız siz.
Daha çok yemek, daha çok işimiz var bizim.
Evet, sizin daha çok işiniz var değil mi?
Kazıyorum işte. Kaz bakalım, kaz kaz.
Ya.
Buraları böyle kaz, sen de ben de buralara kapalayayım. Aa, bak.
Zümra. Ne yapıyorsunuz?
Şimdi de taş topluyoruz. Evet.
Aferin, taş toplayın bakalım.
Ay.
Ne kadar güzel taşlarınız var sizin.
Benimki ama çok kum oldu.
Evet, seninki çok kum olmuş Eslem.
Ama bana bana yardım edebilir misin?
Senin ince ince değil mi? Ney?
Yardım edebilir misin?
Sen de güzel yapabilirsin. Sen de büyük taşlardan topla değil mi Eslem?
Ay! Hı hı.
Sen de büyük taşlardan topla, daha güzel olsun.
Aa, elim çok acıyor.
Ne oldu eline Eslem?
Yara oldu ama geçti.
Tamam. Zümroş. Heh, sen de onlardan koy anneciğim. Sen de onlar değil mi Eslem? O da ondan koysun.
Ama küçük taşlar lazım bize. Böyle küçük minnak minnak.
Küçük taşlar lazımmış.
Zaten biz de böyle. Ben küçük taşlar Arıyor. Ay.
Tamam, sen de küçük taşlar bulabilirsin değil mi anneciğim?
Buldum bile.
Oo, çok güzelmiş.
Ben şimdi ay kumları götür.
Tamam. Eslem de kumları götürsün. Sen de kum topla bakalım. Ama elinizi şey yapmayın, tamam mı? Zarar vermeyin anneciğim. Eline bir şey batmasın.
Ben de yaptım.
Tamam, sen de git gel. Bakayım.
Bak.
Geç. Oo, mutfağınız da ne kadar güzelmiş.
E, tabii ki de.
Değil mi?
Tabii ki de. Hı hı. Biz bunları
Bakayım. Hadi anlatın bana bakayım. Orada neler yapıyorsunuz?
bak bunları bunları ben topladım bu yaprakları.
Evet Eslem.
Yarın gösterir misin buradaki? Biz bunları da buraya koyalım.
Zümra.
Buradaki, oradaki yarın göster.
Sen bakmıyorsun ama hiç bana. Niye bakmıyorsun? Tatlış.
Yarını göster.
Neyleri gösterecek?
Şuradaki yarını göster. Yarını göster. Ben yuvarlak yarısı var.
Ha tamam, sen hadi bir sen de göster neyi topladın da onları göster bir şöyle.
Zümra hadi gel. Bunları topladım ben.
Bakayım.
Zümra gel.
Oo, ne kadar güzelmiş kızım.
Ben gidiyorum.
Nereye gittiniz?
Evet. Buradan kum, bir sürü kum toplamamız lazım.
Oo, bir sürü kum topluyorlar ya Zümralar.
Ay.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Bir de arada bir baksan kameraya. Ha şöyle. Arkadaşlarına söyle kumlardan ne yapacağınız?
Böyle yemek yapacağız.
Ne yemeği yapacaksınız?
Böyle sarma marshmallow marshmallow yapacağız yani.
Marshmallow yapacaklarmış, sarma yapacaklarmış başka?
Marshmallow. Marshmallow yapacağız.
Oo, ne kadar güzel değil mi anneciğim?
Oo. Dur. Oo, burada,
Ne kadar detaylı inceliyorsun Zümra.
burada bir sürü kum var.
Aşkı taş. Fıstık kızım.
Aa!
Zümra.
Bir sürü kumlar var.
Zümra bir bana bak, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel. Bir arkadaşlarına bir bana bak. Hadi arkadaşlarına bir görüşürüz de.
Görüşürüz.
Eslem sen de bir görüşürüz de.
Görüşürüz. Bye bye.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza